Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir airdrop'la karşınızdayım. Bu airdrop bir Metaverse coin'i, token'i daha doğrusu. Şöyle bakalım, token'in ismi Terbo Game. Açıklama kısmına token'in e, sitesini sizlere bırakacağım. Binance Smart Chain ağında bir e, gaming platformunda ve Metaverse platformunda bir oyun tokeni ya da ve meme token diye geçiyor. Yani shitcoin denmez de bol sıfırlı coin diyelim biz. Şöyle projeyi incelediğimizde şöyle aşağı inelim. Proje ne işe yarıyormuş? Metaverse ekosisteminde ve gaming platformunda bir token olacak diyor. Amaçları da da Metaverse ve gaming platformunda bir e, iyi bir oyun deneyimi, iyi bir deneyim yaşatmak diyor. Ve ayrıca şöyle Türkçe'ye çevirelim sayfayı. Sizler de Türkçe çevirerek okuyabilirsiniz. Merkezi olmayan bir Web üç nokta sıfır platformunda en iyi oyun deneyimi sağlamak. Böyle bir amaçları var. Web üç nokta sıfırın gelecekte önemli noktalara geleceğini düşündüğüm için sizlerle bu coin'i paylaşmak istedim. Şöyle aşağılara inelim. İndik indik. Böyle açıklamalar var. Coin'in toplam arzı. Yani bu bayağı arzı var. Şöyle bakalım, listing fiyatı burada. Yani bol sıfırlı bir coin gibi düşüneceksiniz. Ama şöyle düşünmeyin. Mesela bu coin bir Ocak'ta mı? Pardon. Bir şuradan hemen katılacağımız yerde göstereyim size. Ee, şöyle bakalım. Ha, otuz bir. Yani listelenmiş zaten. Hotbit'te otuz bir Ekim'de, o Hotbit'te otuz bir Aralık'ta listelenmiş. Launch, launch olmuş. Ve airdrop'u var şu an. Bu airdrop diyor Şubat iki bin yirmi ikiye kadar sürecekmiş. Sizlerle bu airdrop'a katılacağım. Canlı canlı göstereceğim. Ona geçmeden önce şöyle proje incelemeye devam edelim. Böyle devam ediyoruz. Telegram gruplarına katılmamız falan zaten büyük ihtimal görevlerde vardır o. Yani bu şekilde ben coin'i beğendim. Şöyle devam edelim. Marketing Partnership ha, bak iki bin yirmi iki Ocak ve Şubat aylarında listelenmeleri ve e, listelenmeleri ve şeyleri varmış. E, partner olayları varmış. CoinMarketCap'te, CoinGecko'da, CoinCodex'te listelenmeleri varmış. Şu an mesela CoinMarketCap'e girelim. E, Terbo Game'i bulamayız. Kısaltımı T G C. Daha listelenmeleri olma, listelenmeleri olmadı, o yüzden bulamıyoruz. Yani token bu şekilde. Cüzdanlara bu tokenleri airdroplarına katılıp cüzdanlarda bekletmekte fayda var. Bir sürü sıfır siler. Bir bakarsınız sekiz dolarlık coin, mesela sekiz dolarlık coin verecek bize. sekiz dolarlık coin olursa sekiz yüz dolar. iki sıfır sildi mi? Yani böyle şeyleri kaçırmayın derim ben size. Katılın. Şimdi hemen airdrop'a geçelim. Ee, start dediğimizde açıklama kısmına ben airdrop'un linkini bırakacağım referansımla birlikte. Oraya tıkladığınızda Telegram'da bir botla karşılaşacaksınız. Start dediğinizde böyle bir ekran geliyor. Click on the continue. Yani continue'ya tıklıyoruz, ardından cevabımızı yazacağız. yetmiş altı artı otuz dokuz yüz on beş. Yanlış yazdık.
Şimdi devam edelim. Airdrop'a hoş geldin. sekiz tane sekiz dolarlık bu tokenden verecek. Bir meme tokeni, burada açıklamalar oluyor falan. Böyle özellikleri var. Top, top iki yüz referansa çeşitli çeşitli ödüller verecekmiş. Mesela elli dolarlık T G C birinciye, öbürüne otuz dolarlık. Mesela hemen katılalım. Telegram grubuna katılıyor. Katıldık. Buraya mesela ne yazalım? Hello. How are you yazalım. Bot olduğumuz belli olmasın. Yazdık. Hello there, thanks. Nasıl yardımcı olabilirim? Yardımcı olmanı istemiyorum kardeşim. Buradan da hemen kanala katılalım. Mute'leyelim. Tamam, buna da katıldık. Follow Terbo Game on Twitter, retweet pinned post. Hemen gelelim Twitter'a girelim. Open. Takip et. Sabitlenen mesajı beğen diyor. Retweetle diyor. Retweetledik. Ardından tekrar geldik. Submit your Binance Smart Chain. Submit. Buna gelmeden önce diyor ki Telegram grubuna katıldığında diyor done'a bas diyor. Değil mi? Aynen. Telegram kutuna done'a bastık. Yaptık dedik. Görebilirsin diyor. Tamam, görürüz. Katıldım zaten buna ben. Aynen katıldım. Tekrardan dedim. Ama please Twitter page retweet. Follow our retweet pinned. Ben seni tweetledim ki zaten ya. Tekrar tekrar bana niye bunları? Tamam. Bunu yaptıktan sonra ne diyor? Enter your Twitter username. Twitter username'imizi girelim. Girdik mi? Girdik. Buna da katıl diyor. Katılalım ve bir dolarlık fazladan verecekmiş. Katıl. Katılmışım zaten. Yani ben buna önceden katılmışım. Başka airdroplara katıldığım için buna da zaten otomatikmen katılmış gözüküyorum. Tamam. Buna katıldım. Done yap, yani katıldım diye okeyledim. Sonra diyor ki buraya Binance Smart Chain ağını, B E P yirmi ağını buraya yapıştır diyor. Buraya bunu gönder dedim. Tamam. Tebrikler. Airdrop'a başarıyla katıldınız. sekiz dolarlık bu tokenden verdi. Ve her referans boyunca, her referansta bana tokenden verecek. Ve altı saatte bir güncelleme oluyor. Bu şekilde ben tokeni beğendim. Sizler de açıklama kısmından tıklayarak bu tokeni airdrop'a katılabilirsiniz. Açıklama kısmında ayrıca Telegram kanalım mevcut. Oraya katılarak sorular sorabilirsiniz. E, yapamadığınız şeyler olsa oradan sorabilirsiniz. Şurada göstereyim Telegram kanalımı. Chat ve e, kanal kısmım var. Oralara katılırsanız beni sevindirirsiniz. Ayrıca açıklama kısmında Twitter sayfam da var. yedi bin kişiye yaklaştı Twitter sayfamız. E, on bin aboneye doğru gidiyoruz. Orayı takip ederseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.